Esselamu Aleyküm. Kıymetli kardeşlerim, elhamdülillah yeni ve hayırlı bir projemiz daha olacak. Belçika İslam Federasyonu Temse Şubemizin uzun süredir hayalini kurduğu yeni cami ve eğitim merkezi inşaatımız inşallah Rabbimizin de izni keremiyle çok yakında başlayacak. Şüphesiz camilerimiz ibadet ettiğimiz mekanlardır. Camilerimiz kadar eğitim merkezlerimiz de gelecek nesillerimize dinini öğretmek ve onları en güzel yetiştirerek hayata kazandırmakta en önemli kurumlarımızdandır. Temse Gençlik Teşkilatımız Cami ve Eğitim Merkezi için on on bir Nisan iki bin yirmi bir tarihlerinde INFAQ T V üzerinden bir canlı yayında bağış programı düzenlemektedir. Geleceğimizin teminatı olan gelecek nesillerimize yapacağımız bu güzel yatırıma gelin hep beraber destek olalım. Vefatımızdan sonra dahi amel defterlerimizin hayır hanesi hiç kapanmasın. on on bir Nisan tarihinde yapılacak olan Temse Gençlik Teşkilatımızın hayır davetine hepinizi icabet etmeye, hayırlarınızı yapmaya, orada da bir tuğlanızın bulunması için oraya katılmaya hepinizi davet ediyorum. Bu duygu ve düşüncelerle Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.